Herkese merhaba arkadaşlar. Ben hepinize merhaba diye başlayacaktım aslında ama Teasy Cat'e kaçar dedim. Ben bugün ne yapıyorum? Bugün lanet olası bir oyun oynuyorum. Hatta oynamayayım ya. Yok, oynamıyorum, oynamıyorum. Evet, bugün sizlerle Octodad Dadliest Catch oynuyorum. Zaten videonun başlığından görmüşsünüzdür. Keriz değilsiniz. Her neyse, şöyle başlayalım. Oyun mouse'tan ibaret. Aslında space tuşu da bir boka yarıyor. Ama genelde mouse'u kullanacağım ben yani. Bir boka yaramıyor başka. Şöyle biraz bekleyelim, yüklensin yüklensin, hadi amına koyayım. Ney? Şimdi biz Ahtapotuz. Çok güzel Ahtapotuz, zıkkım bir oyun zaten. Oyunun nefret ettim oyundan. Şöyle bir ahtapotuz biz, şöyle diyorum. Şurada bir karımız var işte bizim.
He's just running late.
He's running the late, always late falan filan bir şeyler dedi. Biz evleneceğiz.
Taking him.
Geleceğiz. Şimdi bu tip geliyor. Ne yapıyorsun?
Mr. Groom, the wedding is starting.
Diyor.
Are you ready?
Başladı diyor. Hala giyinmedim mi amık diyor.
You're not even dressed.
Hala giyinmedin diyor.
Make yourself presentable. She's waiting for you.
Evet, hadi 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 buraya geçiyorum ben. Şöyle saçma sapan bir yerde başlıyoruz. Bu ne? Elim var. Clear the table junk. Bu. Ha, tamam. Octodad'in armını kullanıyormuş. Armını kullanmak. İşte çok güzel bir sözüm vardır benim. Yürü git. Git. Bunları böyle alıp atacağız. Hop at. Sonra bu nasıl bir el? Bir dakika, ben böyle elimle tam tur dönüp kendime tokat atabiliyor muyum? Atamıyormuşum. Belli bir süreden sonra. Lan bu ne? Açtım. Hadi. Hadi başarabilirsin Joe. Başardık. Open the cabinet. Heh, bunu aç. Ne yapıyor bu salak? Falan diyor. Bir şeyler dedi. Bu ne? Aba ne oluyor? Bu ne amık? Hey, orta tuşa basarak yürü diyor. He, şöyle bacağımız var böyle. Hatta şimdi ben niye mouse'u hareket ettiremiyorum? Böyle tam tur dönüp kendimi sarabiliyorum. Saçma bir şey, oyun. Şöyle hemen şunu açalım. Aç, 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 aç. Git. Git buradan. Şimdi ben buranın ağzına sıçtım. Düğünü burada yapmayacağız inşallah. Ağzına sıçtım çünkü ben buranın. Bu ne? Ya bu değil. Bu ne lan? Flash TV stüdyosu bura.
İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. İp attım.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önce güzel bir Ankara'nın bağları oynadık. Canım çekti. Canım çekti nasıl bir şey ya. Al şunu. Aa, giydik. Ah, takım elbise giydik. İyi güzel. Bu ne? Anahtar. Anahtarı ne yapacağız? Unlock the hell door. Tamam, şurayı açacağız. Hop hop hop. Lan. Al, açtık. Oldu mu? Lan elimi niye tutuyorsun? Elimi niye tutuyorsun? Nasıl bir saçma kelimedir? Find your booty. Tamam. Papyon takacağız. Daha muz kabukları var. Bu ne? Masayı devirdim. Muz kabuğuna basmamak için masayı devirdim. Bu ne? Ne diyor? Ha, papyon orada. Tamam, onu anladık. Şunu bırakamıyor muyum? Ha, bırak. Bırak gel. Ne? Let go of an object while falan filan. Al bunu at diyor yani. Ne yaptım lan? Oğlum ne kadar beceriksizmişim ben. Aha, kırdım. Aldım papyonu. Tak. Hadi dostum. Hadi. Başarabilirsin. Taksana. Amına koyayım, mouse'la ilişkiye girdim. Mouse'la ilişkiye girdim, hala takamadı amına koyayım. Hadi bakalım. Hadi çıkıyoruz. Hadi. Hadi baba olacaksın. Hadi. İşin iyi yanı bu gerdekte ne bakıyor? Tabii yapımcılar orayı düşünmez. Asla düşünmez ya. Formula only, formula tire only, formula tire. Bas git diyor yani. Ha, şapka var. Şapka takabiliyor muyum? Takabiliyorum herhalde. Dur bakayım. Ha, taktım. Çok yakışıklı oldum. Selamünaleyküm emmoğulları. Bu şey bu benim amcaoğullarım. Amcaoğullarım dedim, hepsi karı.
I heard his bachelor party was
Ulan amcaoğullarım dedim, hepsi kadın da. Yalnız ben ahtapotum ha.
Yeah, I didn't expect him to be such a party animal.
Ya benim amcamın oğulları ahtapot olması lazım.
I knew you wouldn't get cold feet.
Ağzına sıçmadan yürü dedi. Ben her yerin ağzına sıçtım yine de bana. Aa, ilk tutuşta yüzük bulduk.
Guess you'll have to get the ring yourself.
Ring to Scarlet. Aa, karımızın adı Scarlet. Selam. Kusura bakmayın. Aç al. Oğlum bu yüzük değil ki. Bu yüzük değil. De. Karımızın. Ya biz direkt gerdeğe geçsek.
İçime giriyor yüzük çünkü. Aha taktım. Ney? Aman o fotoğrafı göster bize. O fotoğraf. Süper. Hadi gerdek gecesi. Gerdek gecesi. Bir ahtapot bir kadınla nasıl sevişiyor onu merak ediyorum şu an. Şu an çok çok saçma bir şey. O ne lan? Öptü. Böyle bir başlangıç yapmışlar. Young Horses. O değil de atlar ne yapıyordu? O atlar gerdeği anlatıyorlar. Bize dolaylı yoldan gerdeği söyleyecekler illa. Aa bu ne? Lan harflere siktim. Harfleri değil karıyı sikeceksin oğlum. Bu ne? Technical Team. Kevin Geisler. Allah belanı versin senin. Kevin Geisler'mış. Yaptığın oyunu ya. Niye oynuyorum diyeceksiniz şimdi. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Karışık bir şey. Octodad ananın amına verdi. Octodad şlak. Octodad şarkısı güzelmiş o. Aklımda kaldı. Octodad. Za. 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 Yazıya çarpacağım. Lan içinden geçtim, suya düştüm. Çok süperim ben. Evet arkadaşlar, ikinci bölüme mi geçsem? Yok. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Çok kısa oldu biliyorum. 4 dakika mı oldu lan? 4 dakika 33 saniye diyor. Her neyse biz Ankara'nın bağlarını falan araya sıkıştırıp devam ederiz.